Bursaspor Muşspor karşılaşması ekranlarımıza geliyor. Bursaspor liderliği Mardin'e kaptırdı Erhan Hocam. üç puan gerisinde. Bu karşılaşmada Muşspor'u acayip ben gerçekten dirençli gördüm.
Muşspor'un şu an tarihindeki en iyi takımı.
Evet.
Kesinlikle.
Ama bundan sonra bundan daha iyi bir takım olacağını düşünmüyorum. Yani Muşspor'un şu an gelmiş geçmiş en iyi takımı sahada. Bence böyle. Başkan takımı bir şekilde işte maddi olarak finanse etmeye çalışıyor. Kendi imkanlarıyla işte sponsor bulmaya çalışıyor. Biraz işte belediyeden, valilikten destek alıyordur. İyi bir takımları var. Beyaz gruba göre kırmızı grup daha kolay. Kolay da bir gruptalar. Hakem hatalarından en çok mağdur olan takım bu sene Muşspor.
Hı hı.
Bu maçta da net bir tane Bursaspor'a kırmızı kart verilmesi lazım. Muşspor'a bir tane penaltı verilmesi lazım. Yani Muşspor bu maçta galip gelmeliydi. Hakeme, hakem hataları olmasa.
Peki Bursa'nın kazandığı penaltı doğru muydu? Muhammed Demir'in attığı gol.
O da penaltı değildi. Yani nereden baksam maç hakemlerinde kaldı bu hafta Muşspor takımında. Bursaspor bir puan, iyi puan. Şu oyun anlayışına göre. Taraftar işte biraz Sertaç da polemik yaşadı. Kaleci Anıl oynuyor.
Sertaç, Sertaç çok iyi bir oyuncu, çok iyi bir insan. Benim Bursaç'ta da öğrencim de.
Hı hı.
Çok kaliteli, düzgün bir kardeşimiz.
Sertaç benim takım arkadaşım hocam Bandırma Spor'da. En son ben bir numara giyiyordum Bandırma Spor'da. Sertaç benden sonra bir giymeye başladı.
Benden sonra <laughs>
<laughs> Sertaç değerli bir futbolcu.
derdi kesinlikle.
Bursaspor için de bu lig için de çok iyi futbolculardan bir tanesi. Bursaspor camiası Sertaç'a sahip.